Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane ve çok uğraştığım bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada ondan önce bir haberim var. on, e, on bir veya e, yarın sekiz mi arkadaşlar? Yarın o bon etkinliği geliyor ve ondan bir sonraki gün e, veya ondan iki gün sonra, yani ayın on bir veya güncelleme, yani Bralv Talk yayınlanacak. Çok güzel bir şey ama şimdi konumuz bir de arkadaşlar, şimdi kutu açılımı yapacağız ve çıkartmak istediğimiz karakter Rico olacak arkadaşlar. Şu abi dört saatten çok az kutu kastım. Yani bayağı az kutu kastım arkadaşlar ama e, böyle kastım ben de. <coughs> Arkadaşlar ilk olarak bir de büyük kupa yolu var. Bir dakika. E, otuz kadar kasmışım, yani yirmi altı tane. Oranlara bakmak istiyorum ben bir de. Arkadaşlar bu benim yeni hesabım. Kral diye bir hesap. Önceden daha benim ve çok kastım. Mesela kimseyi almıyorum ben. Günlük saatten oranlara bakacağım. Evet arkadaşlar, süper ender çıkartmaya çalışacağız. Ee, zaten e, ender çıkacak. Efsanevi de çıkartabilir. Des, gizemli de. Hepsi çıkartabiliriz ama bilmiyorum, bence hiç efsane gizemli destansı çıkmaz diye düşünüyorum. Enderlerimiz eksik. Ee, şimdi ilk mega kutuyu açalım. Evet arkadaşlar, altı yazdı. Tabii ki de beleş abi. En beleş karakter çıktı ya. Ha bir de bu kadar uzun gelmesi. Büyük kutudan umutluyum, belki bir destan verebilir. Tam, tam olarak bilmiyorum yalnız. Bir yazdı. Bir ne oğlum ya? Biz bir istemiyoruz bak. Biz iki istiyoruz. Biz üç istiyoruz. Hadi kırk dokuz gelebilir geldi. Tabii ki de kırk dokuzda gelmez. on elmas güzel. Ben bu arada bu hesapta hesabımda elmas biriktireceğim. Brawl Pass'i alacağım arkadaşlar. kırk altı geldi. Penny abi, Penny istemiyorum. Rico istiyorum ya. Ya neden Penny geliyor ya? Hedefimiz Penny değil. Bu arada sade süper ender çıkarttım. Muhtemelen kromatik ve gizemli hiçbir şey çıkartamayacağım ama bunlar da bir şey vermedi. Bayağı kutu e, biriktirdim. İnşallah çabuk bitmez. Aa, bundan da vermedi. Bundan veriyor ama. Ve yine veriyor arkadaşlar. Ne veriyor? Hadi Rico. Ricochet. Ve sonunda Rico çıkarttık. Abi çok çabuk olmadı mı çıkartmak ya? Ay bayağı çabuk oldu arkadaşlar. Ben de ben bir destansı bekliyorum. İnşallah gelir. Yani gelmez ama.
Bundan bir şey vermedi. Bence Nani verebilir yani bize. Bu ihtimal de var. Ne olur bir kromatik lazım bana. Ne olur bu hesabımda da bir efsane veya bir kromatik olsun ya. Hiçbir şey. Aa, ne olur. Bak ne olur karakter bekliyorum şu an. Hadi kırk üç verebilir. Vermedi. Şunu sona saklayacağım. doksan beş vermez. Arkadaşlar mega açıyorum. beş aga be. beş yazdı. Aa, bitti. Evet. Bitiyor arkadaşlar. Yani bu kadar uğraştım. Yani Rico'yu da çıkarttık zaten. Arkadaşlar. Bu sonuncu olacak. Keşke Landy yazsaydım. Vermedi. Evet arkadaşlar video bu kadardı. İstesem açabilirim ama açmaya gerek yok. Görevlerde ne var? Aa dur dur video bu kadar değil. Daha var bir şeyler ya. Bu arada güncelleme çok yakında. Tamam bunu tamam gerek yok. Yok. Tamam. Ha, bu hesaba direkt arkadaş isteği attılar herkes. Ee, Jesse ile beraber kaç karakter bilmiyorum. Bundan verir mi? Hayır, vermedi. Ee, Jesse ile beraber dört karakterimiz olacak. Evet arkadaşlar, Jesse de geldi. Bu da böyle bir kutu açılımı oldu. Artık kutu açılımı serileri de çekmeyi düşünüyorum. Çünkü lazım oluyor bazı seriler. Bu arada like atın, abone olun istemedim ama yani bunu keşke Barley'i şeyden alsaydık abi, beleş karakter. Bundan verir mi? İki elle bastım. Hadi be. Vermedi. Evet arkadaşlar. Bugün bir Barley, Rico, Penny ve Jesse çıkarttık. Profili ne yapıyorum? Ha, profili tabii ki de her zamanki gibi. Arkadaşlar bunun için gerçekten çok uğraştım. Kulübümüze gelebilirsiniz. Diğer hesapla da buradayım. Bu hesabı bu arada sildim arkadaşlar. Bu hesap işime yaramıyordu. Sildim yani. Tam sevmediğim hesaptı. Evet arkadaşlar, bundan sonra bu hesapla beraberiz. Ve direkten elli taş yapmak üzereyim. Bakın neredeyse, bir dakika. Arkadaşlar şunları yapabilirim.
elli taş olmak üzereyim neredeyse. Yani ben burada biriktireceğim mesela elli, buraya gelirsem altmış olacak. Buraya gelirsem yetmiş. Buraya seksen, doksan taş mesela kırk, e, böyle kaç günde yaparım anca elli mesela, yani böyle devam edeceğiz ve sonunda yüz altmış dokuza Brawl Pass'imizi sizlerle beraber alacağız arkadaşlar. Evet ya, böyleydi. Zaten hedefimiz Rico'ydu. Çok kolay bir karakter hedef. Ee, Rico çıktı bize. Yani şansına rağmen Ricochet'i de çıkartmayı başardık. Evet arkadaşlar. Yani Barley beleşti zaten abi. Ha istesem I D'ye de bağlanıp alırdım da Barley neyse. Evet. Ricochet de çıktı. Bu arada bu hesabı devam edeceğim, yani bu hesabı bırakmam çünkü bu hesap çok güzel. Jesse de, Jesse de çıktı arkadaşlar. Bence bu çok güzel oldu bu video. En az bir kromatik bekliyordum. Ne bileyim. İşte hedefimiz Rico'ydu ama. Bir dakika fulleyim. Bak ilk başta çıkan karakter Jess şey Penny'ydi. Penny'i de sevdiğim bir karakter aslında. Ee, bir dakika. Rico nerede Rico? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Çok sevindim. Gerçekten. Bye. Bye.